Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin yepyeni fotoğraflarından, özel paylaşımlarından sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmayın. Bugünlük benden bu kadar.